Instagram'da sorduğunuz soruların cevapları geliyor bir soru cevap videosuyla. Bir önceki soru cevap seansında cevaplayamadığım sorulara da değinmeye çalışacağım. Hemen vakit kaybetmeden başlıyoruz. Burak Bey, Kerem Bey ve on iki C aşağı yukarı aynı konuda soru sormuşlar. on iki C demiş ki en sevdiğiniz ülke neresi? Ruanda. Kerem Bey demiş ki Afrika'da hiç sıkılmadan her zaman giderim diyeceğiniz ilk yer neresi? En çok gittiğim yeri söyleyeyim. Bu sene Ocak ayında Kenya'ya on dokuzuncu seyahatimi yaptım. Ama gerçekten Sahra altı Afrika'da hiçbir yerden sıkılmıyorum. Hepsine defalarca giderim, defalarca gittim zaten. E, açık ara bir favorim yok. Hepsinin ayrı ayrı güzellikleri, ayrı ayrı özellikleri var. Ama en çok gittiğim yer Kenya, ondan sonra da Ruanda. Burak Bey Afrika'da ilk üçü merak ediyoruz demiş. Doğa, şehir yaşantısı, iklim. Şimdi Afrika dediğimiz zaman benim için Sahra altı Afrika aslında. Kuzey Afrika ile ilgili çok bir bilgim yok. Bir tek Mısır'a gittim. Eminim çok güzel şehirler vardır ama bence Afrika'nın en güzel benim gördüklerim arasında şehri Cape Town, açık ara. İnanılmaz bir yer. Asla şehirci bir insan değilim. Ama dünya üzerinde nerede yaşarsın deseler Cape Town kesinlikle ilk üçte olur. Şehir yaşantısı, doğa, iklim. Doğa olarak goriller tabii benim için çok özel. O yüzden Ruanda derim herhalde. Yağmur ormanı çok seviyorum. Dağı çok seviyorum. Ee, savan da var aynı zamanda. İklim. Evet, iklim. Yani Doğu Afrika'nın iklimi çok güzel, çok ılıman. Yıl boyu üç aşağı beş yukarı aynı. Uzun yağmurları saymazsak. Ee, böyle. Eğitiminizi nerede aldınız? Sizi mesleğinize yönlendiren en önemli eğitim neydi? En önemli etken neydi? Merhaba, alaylı mısınız, mektepli mi? Doğa fotoğrafçılığını nasıl öğrendiniz? Bu mesleğe sahip olmak için ne okumak gerekiyor? Eğitimle ilgili çok fazla soru sorulmuş. Her seansta da hemen hemen soruluyor. Hayır, ben okullu değilim. Ee, İlkokulu Bursa'da okudum. İstanbul'da Robert'te okudum. Liseyi, ortaokulu. Ondan sonra da Marmara Üniversitesi'nde işletme okudum. Ee, bu işlere girene kadar da uzun yıllar ticaret, satış, pazarlama konusunda çalıştım. Bu konuyla ilgili resmi bir eğitimim yok. Okuduğum kaynaklardan herhangi bir kurs, seminer programı vesaire de katılmadım. Kendi kendime öğrendim. Çok fazla kaynak var bununla ilgili. Gerek kitap olsun, gerek internette olsun, yazılı ve görsel, işitsel. Yani kendini geliştirmek isteyen, bunları öğrenmek isteyen bir şekilde öğrenir. Güzel insanlarla da çalıştım yıllar içerisinde. Onlardan da bir şeyler öğrendim. Ama bu konuyla ilgili resmi bir eğitimim yok. Safari gezilerinde büyük tehlike atlattın mı? Fillere ne kadar yaklaştın, neler hissettin? İlk soru Zeynep Hanım'ın, ikinci soru Pınar Hanım'ın. Ee, safari gezilerinde büyük bir tehlike, hayvan kaynaklı soruyorsanız atlatmadım. Ee, çadırıma evet, yılan girdi, akrep girdi, işte goril üstüme e, yürüdü, fil gergedan kovaladı ama bunlar ciddi tehlikeler değil. Ee, hayvandan gelen tehlikeler her zaman önlenebilir. Ee, aynı anda üç eşek arısı ısırmıştı, sokmuştu. O en büyük tehlikedir diyebilirim.
E, atlattığım tehlikeler bugüne kadar hep insan kaynaklı. Fillere ne kadar yaklaştınız, neler hissettiniz? Yayayken de çok yaklaştım, araçla da çok yaklaştım. Ama şimdi bu noktada Ali Bey'in sorusunu devreye sokmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir şey sormuş. Doğal hayatta hiç hayvanlara zarar verdiğinizi düşündünüz mü? Şimdi insanlar zannediyor ki her zaman çok yakın olmak lazım, dibine girmek lazım. Hayır. Özellikle belgeselde doğal davranışı alabilmek için o bireyin, çalıştığımız bireyin, hayvanın birazcık karakterini anlamamızı öğrenmemiz lazım. O yüzden kamerayı kur hemen çekime başla şeklinde olmuyor bu işler. Aslan çekiyorsak o aslan ailesiyle biraz vakit geçiriyoruz. Bireyleri tek tek tanıyoruz. Hayvan davranışları evet tahmin edilebilir. Bir aslanın bir sonraki hamlesinin ne olacağını kabaca tahmin edebiliyorum ama hakikaten bireysel özellikler de var hayvanlarda. Fil gibi, goril gibi çok akıllı, e, duygusal özellikler olan hayvanlarda biraz daha bariz ve farklı. O yüzden hayvanlara yaklaşmak e, burada amaç değil hiçbir zaman. Her zaman için amacımız şu, doğal davranışını bozmadan hayvanın en fazla ne kadar yaklaşabilmek. Telelenslerle çekiyoruz, uzaktan görüntü alabiliyoruz ama kaliteli görüntü için e, tabii ki ne kadar yaklaşabilsek o kadar iyi. O işte o aradaki termal e, hava akımları görüntüye zarar veriyor, bozuyor, nem bozuyor. Evet, yaklaşmaya çalışıyoruz elimizden kadar, elimizden geldiği kadar ama bu kesinlikle hayvanları veya kendimizi tehlikeye atacak düzeyde olmuyor. Hayvanların tabii ki rahatı ve güvenliği bizim için en önemli. Ali Bey'in sorusuna geri dönüyorum. Doğal hayatta hiç hayvanlara zarar verdiğinizi düşündünüz mü? Fiziki olarak hayvanlara zarar vermemiz söz konusu değil. Çünkü mesafemizi koruyoruz her zaman. Ama hayvanı rahatsız ettiğimizi, hayvanın doğal davranışını sergilemediğini ve bizden tedirgin olduğunu hissettiğimiz anlar oluyor. Bu olduğu zaman da benim için hiçbir zaman çekim bir numaralı öncelik değil. Hemen geri çekiliyoruz, uzaklaşıyoruz. Veya o hayvanı rahatsız ettiğini tahmin ettiğimiz hareketimiz neyse onu sonlandırıyoruz. Yaren'le ilgili iki soru gelmiş. Ee, Burçin Hanım ve Yurdagül Hanım. Burçin Bey özür dilerim. Burçin Bey ve Yurdagül Hanım'dan. Yaren insan odaklı bir çalışmaydı. Yaban hayat belgeselleriyle kıyaslayınca neler öne çıkıyor demiş Burçin Bey. İnsanla çalışmak tabii zorlukları olsa da hayvanla çalışmaya göre biraz daha kolay yaban hayatla çalışmaya göre. Çünkü senaryolu bir çekim yapıyoruz ve ne istediğimiz belli oyuncudan. Kendi kontrolümüz altında olan bir takım koşullar var. Şuradan şuraya git diyebiliyoruz. Şu ışıkta yap diyebiliyoruz. Şu şekilde yap diyebiliyoruz. Tekrar tekrar çekebiliyoruz. Yaren insanlı çekimleri, Yaren'in senaryo uyarınca yaptığımız insanlı çekimleri aşağı yukarı iki hafta sürdü. Onun dışındaki bu altı aya yaydığımız çekimlerin tamamı doğa görüntüleri ve leyleklerin büyüme süreci, yaşam süreciydi. O yüzden tabii ki zaman anlamında bir kere çok büyük bir fark var. İnsanlı, insan odaklı çalışma biraz daha kısa sürebiliyor o yüzden.
Adem Bey ile nasıl tanıştınız? Bu film kimin aklına geldi mesela? Nasıl izleyebilirim? Ee, Yurdagül Hanım, nasıl izleyebileceğiniz e, bu kanalda. YouTube'da Yaren diye bir oynatma listesi var. Oradan filmin tamamına ulaşabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta Cuma günü e, yayına girdi. Premierini bu karantina günleri dolayısıyla YouTube'dan yapmaya karar verdik. Yayını bekletmedik. Oradan izleyebilirsiniz tamamını. Adem Bey ile de Alper Tüydeş, sevgili dostum doğa fotoğrafçısı Alper Tüydeş vasıtasıyla tanıştım. Alper'in bulup ortaya çıkarttığı bir hikaye bu. Türkiye'de bir şeyler çekmek fikrini ona açtığım zaman da birkaç alternatif vardı, birkaç fikir vardı aklımda. Leyleklerin gelmesine yakın olması dolayısıyla da Yaren fikrini değerlendirelim dedik önce. Bu şekilde ortaya çıktı. Aslında fikir Türkiye'de bir şey çekmekten yola çıktı. Yani Yaren'i çekmekten değil. Kullanıcı adından ismini çıkartamadığım bir takipçim sormuş. En sevdiğin ninja kaplumbağa hangisi? Hiç tartışmasız Michelangelo. Hiç tartışmaya girmem bu konuda. Kesinlikle Michelangelo. Evet, Yasemin Hanım sormuş. Önerdiğiniz bir sürü yayın var mı? Var tabii ki. Magma Dergisi. Benim de yazım ve fotoğraflarımla katkıda bulunduğum Magma Dergisi. Bence Türkiye'nin en kaliteli dergilerinden bir tanesi. Özellikle benim konumda doğa, vahşi yaşam, çevre, tarih, gezi kesinlikle tavsiye ederim. İngilizce biliyorsanız B B C Wildlife abone olabilirsiniz. Kapınıza gelebilir dergi. Aksatmadan gönderiyorlar. Ama fiziki kopyasına ihtiyacınız yoksa iPad, Apple ve Android'den de, Android'den emin değilim. Ama Apple'da, Apple Store'da kesin olarak var derginin aboneliği. B B C Wildlife, Türkiye'de de Magma. Gökçe Hanım sormuşlar. Pandalı fotoğraf, pandaları fotoğraflamayı düşünüyor musunuz? E, bu sorunun kaplan versiyonu da soruluyor. Panda e, fotoğraflamayı düşünüyorum. Panda çok sevdiğim, çok beğendiğim bir hayvan. E, ama henüz o coğrafyada çekim yapma şansım olmadı. E, çok güzel, çok etkileyici fotoğraflarını gördüm bugüne kadar. Ben de tabii ki fotoğraflamayı çok isterim. Önümüzdeki dönemde belli olmaz. Kaplan için de aynısı geçerli. Kaplanı denedim gerçi. İki Hindistan seyahatim var ama kayda değer portföyüme koyabilecek nitelikte bir kaplan fotoğrafım maalesef yok. Şimdi Ahmet Bey'in bir sorusu olmuş. Bir de gene ismini çıkaramadığım bir beyefendinin, profil fotoğrafından beyefendi olduğunu düşünüyorum en azından, e, sorusu olmuş. Ahmet Bey diyor ki, her şey belgesellerde olduğu gibi gerçekleşiyor mu? Yoksa onlar da sahte mi? Öbür soru da şöyle. Bu fotoğrafları çekerken arazide kendiniz mi çekiyorsunuz yoksa ekipmanı kurup kayıt yapıp oradan mı fotoğraf alıyorsunuz? Eğer arazide kendiniz çekiyorsanız oradaki hayvanlar sizin orada olduğunuzu anlamıyor mu? Kokunuzu almıyor mu? Umarım saçma bir soru sormamışımdır demiştir. Hayır, hiç saçma bir soru değil.
Çok merak edilen bir soru. Şimdi her şey belgesellerde gözüktüğü gibi gerçekleşmiyor. Önce onu söyleyeyim. Yılan e, psikopatça sağa sola saldıran, böyle hain hain ortalıkta dolaşan bir hayvan değil. Timsah kesinlikle öyle bir hayvan değil. Aslan günün yirmi saatini uyuyarak geçiren bir hayvan. Şimdi tabii ki ne satıyorsa o veriliyor aslında insanlara. Aslanla bufalo, evet bunlar birbirine düşman hayvanlar. Ee, ama öyle her köşe başında aslan ve bufalo düşmanlığı yok Afrika'da. Özellikle de şimdi sahte demeyeyim ama etkiyi arttırmak için ses çok kullanılan bir şey. Doğada olmayan bir takım sesler varmış gibi belgesellere konuyor. Örneğin aslanların yürürken çıkardığı ayak sesi. Öyle bir ses yok. Filler boyutlarına rağmen belki de dünyanın en sessiz hayvanları. Filler genelde böyle çok sesliymiş gibi gösteriliyor. Ee, veya az olan, hani kulağımızla bile zor duyduğumuz bir takım sesler ekrana yansıtılırken çok abartılıyor. Bu da tamamen görsel etkiyi arttırmak için. Ee, onun dışında e, şöyle her gözüktüğü gibi gerçekleşmiyor diyebiliriz. Mesela bu örneği hep veriyorum. Ee, Kenya'da çektiğim belgeselde bir aslanların bir av sahnesi var. Tek bir av sahnesi e, tabii farklı farklı açılardan çekiliyor. İnsanlar diyorlar ki ya saniyeler içerisinde gerçekleşiyor bu. Nasıl bu kadar çok farklı yerden çekebildiniz? on kişilik bir ekiple çekmek lazım e, ve birbirinin açısına e, girme ihtimalin olur o zaman da çekim yaparken. Farklı farklı aynı aileyi takip ediyoruz. Aynı ailenin farklı örneğin zebra avlarını tek bir avmış gibi birleştiriyoruz. Bu da tamamen kurguda yaptığımız bir şey. Ha, bu sahteliğe girer mi? Bence girmez çünkü olayın doğal akışını, doğal örgüsünü e, bozmadan veriyoruz. Evet, o zebra avı gerçekleşti ama tek bir e, seferde çekmedik o avı. üç dört tane farklı avı çekip en iyi, en güzel sahneleri birleştirip tek bir avmış gibi gösteriyoruz. Bunu bazen yapıyoruz. Neden? E çünkü av gerçekleştiği zaman ışık güzel olmuyor. Av gerçekleştiği zaman işte seste problem oluyor. Av gerçekleşiyor, açımız doğru olmuyor. Av gerçekleşiyor, saniyeler içerisinde kamerada teknik bir problem olabiliyor. O yüzden birkaç farklı şeyi birleştirip tek bir şeymiş gibi gösterebiliyoruz. Bu çok sık yapılan bir şeydir. Sahtekarlık mıdır değil midir? Siz karar verin. Bence değildir. Ben hala tüm çektiğiniz belgeselleri izleme peşindeyim. Linkleri ya da yayınlandıkları adresleri alalım lütfen. E, Türkiye'dekiler T R T belgeselde Yabancı Hayatı Keşfet on üç bölüm, Güney Afrika'nın Vahşi Doğası. Onun dışındakilerin tamamı şu anda yurt dışında yayında. E, otuz yedi ülkede ama yani adreslerini ben de veremem çünkü televizyonda yayınlanıyor. E, ama çok kısa bir süre içerisinde e, yurt dışında yayında olan Namibya Günlükleri, Muhteşem Ruanda, mini belgesel gibi belgesellerin Türkçe dublajlı versiyonlarını yine YouTube kanalımda yayınlamayı planlıyorum. Bunun çalışmasını yapıyorum şu anda. E, kısa bir süre sonra bunları izleyebilirsiniz inşallah. İnsan fotoğrafları da çekiyorsunuz. Neden daha sık görmüyoruz paylaşımlarda? Ee, Zaman zaman düşünüyorum, gezi ve insan fotoğraflarım da var. Yaban hayat kadar e, iddialı olmasalar da, e, iyi olmasalar da çekiyorum gittiğim yerlerde. Ama e, tabii bu bir şey. E, istatistiklere baktığımız zaman, analitiklere, insan fotoğrafları ve gezi fotoğrafları neredeyse hiç beğenilmiyor, hiç takip edilmiyor. E şimdi ben zaten kendi web siteme koyuyorum onları, internet siteme. Instagram dediğimiz şeyde de, tahmin ediyorum Instagram için soruyorsunuz bunu. E bir takipçiniz var, sizin bir portföyünüz var, takipçinize bir şeyler veriyorsunuz. Orası biraz daha böyle bir, e nasıl diyeyim, bir galeri gibi, bir showroom gibi değil. E, çok böyle e, tek tip içerik isteyen bir takipçi kitlem var. Dolayısıyla oraya koymuyorum o yüzden. E, ama web sitemde insan fotoğraflarım ve e, gezi fotoğraflarım var. Korona ile ilgili bir takım şeyler sorulmuş. Özellikle bundan sonra durumun ne olacağı ile ilgili. Özlem Hanım, virüs sonrası dünyada vahşi ya da sokak hayvanlarına bakışta bir değişiklik olur mu demiş. E, olmaz. E, bence hiçbir şey öğrenmeden çıkacağız buradan. Benim insanlıkla ilgili çok büyük umutlarım yok. Fatih Bey, üzerinde çalıştığınız yeni bir belgesel projesi var mı bu olaylardan sonra demiş. E, var aslında ama çok detaylandırmak istemiyorum çünkü e, bundan üç sene önce yaklaşık bir markaya sunduğum proje, ben onlara sunduktan bir buçuk sene sonra sanki kendi orijinal projeleriymiş gibi en ufak bir detayına dokunmadan e, yapıldığı için artık çok fazla vermek istemiyorum bu tarz şeyleri e, açıkta yapana kadar. Korona sonrası profesyonel işlerinizin etkileneceğine dair bir endişe taşıyor musunuz? Endişe yaşamıyorum. E, çünkü bu bir takım şeyler bütün dünyayı kökten etkileyen şeyler. Yani sadece beni etkilemiyor. Bana iş veren adamı veya benim iş verdiğim adamı da etkiliyor. E, kendi adıma kişisel bir endişem yok. Ama tabii ki bir takım şeyler yeniden düzenlenecek, o muhakkak. E, ama şunu da söyleyebilirim ki psikolojik olarak e, herkesin etkilendiği kadar etkilenmiyor olabilirim. Çünkü benim çalıştığım coğrafyalar zaten korkunç salgın hastalıklarının olduğu, her sene milyonlarca insanın öldüğü yerler, sıtması, sarı humması, işte ateşli humması, bilmem nesi, korkunç hastalıklar var gittiğimiz yerlerde. Bunların bir takımı, bir, bir kısmına karşı korunabiliyoruz, bir kısmına karşı korunamıyoruz. E, ama e, tabii etkilenecek, en azından seyahat serbestisiyle ilgili, seyahat kuralları ile ilgili e, bir takım şeyler değişecektir diye düşünüyorum. Üstad evde geçen bu karantina günlerinde yeni proje düşünceleri oldu mu? Oldu. Eski bir takım projelerin üzerinden de geçme şansım oldu. Ama en çok düşündüğüm şey e, televizyonlarla, yayıncı kuruluşlarla, distribütörlerle, aracılarla hiç uğraşmadan çektiğim ürünü doğrudan seyirciye ulaştırabilir miyim? Bunu nasıl yapabilirim? E, tabii ki yapabilirim. Yani YouTube mesela, Yaren'de yaptığımız gibi. Ama korkunç maliyetli bir iş yapıyoruz. Bunun maliyetini karşılayabilecek şekilde nasıl yapabilirim? Bununla ilgili fikirlerim var. Ee, aslında yaptığım işler en kısa sürede seyirciyle buluşsun tabii ki istiyorum. Bunun için bir takım düşüncelerim var. Artık Kickstarter projelerim olur, Patreon mu olur e, henüz bilmiyorum ama bununla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü Yaren'deki tepkiler çok iyiydi.
Enerjinizi nasıl besliyorsunuz? Özellikle böyle zor bir kulvarda. Evet efendim, Eti Hoşbeş'in sunduğu soru cevap videosunun sonuna geldik. Şaka yapıyorum tabii ki. Eti Hoşbeş sponsorluğunda çekilmedi bu. Ama Eti Hoşbeş Hindistan cevizliyle enerji aldığım doğrudur. Ee, ama tabii ki Funda Hanım enerjinizi nasıl besliyorsunuz derken herhalde e, yaptığımız işlerin ortaya çıkış, yaratım aşamasından bahsetmiş. Ee, çok okuyorum, çok izliyorum, çok geziyorum. Konuştuğum herkesten bir şeyler alıyorum, onları birleştiriyorum. Ee, zaman içerisinde oluşuyor projeler, bir anda oluşmuyor. Ee, bir de açık konuşmak gerekirse çok da öyle anormal, özgün bir iş yapmıyoruz. Yani yıllardır e, Aslan belgeseli, Serengeti belgeseli, Masai Mara belgeseli çekiliyor. Bunların içine koyabildiğimiz birkaç tane ufak kişisel dokunuşla bunları bizim işimiz haline getiriyoruz. Yoksa hemen hemen her şey aynı zaten artık insanlar Aslan'ın için dışını biliyor. Ee, önümüzdeki dönemde biraz daha fazla insan hikayesine eğilme düşüncem var. Ee, enerjimi de dediğim gibi okuyarak ve izleyerek e, besliyorum. Bir de rutinlerim var. Rutinlerime çok e, dikkat ediyorum. E, şu mesela karantina sürecinde hiç zorlanmadım. Hani herkes odak, odaklanmadan bahsediyor, odaklanma probleminden. E, ben bu konuda herhangi bir problem yaşamadım. E, enerjimi korumamın yönlerinden bir tanesi de, yollarından bir tanesi de rutinlerim var ve e, onlara böyle sıkı sıkıya bağlıyım. O da beni e, şey tutuyor. Nasıl denir? E, bilemedim. İşte bir şey denir. Başka e, çok fazla otuz küsür tane özellikle de genç arkadaşlardan belgeselci nasıl olunur? Siz nasıl yola çıktınız? Baştan sona anlatır mısınız? Bu yolculuk sizin için nasıl gelişti? Nasıl belgeselci oldunuz şeklinde sorular var. Bunun için ayrı bir video çekeyim çünkü şu anda çok uzayacak bu. O, onu anlatırsam. Bir sonraki videoda da bu soruyu soran arkadaşlar için ben nasıl başladım, nasıl gelişti süreç detaylı bir şekilde onu anlatayım ve onlara tavsiyelerim neler onları söyleyeyim. Tuğba Hanım demiş ki Kenya'da halay çektiğiniz güzel bir türkü vardı. Ekranda bizlere mırıldanır mısınız? Tabii mırıldanırım. <laughs> Tuğba Hanım'ın bahsettiği, kendisinin de katıldığı seyahatte Kenya'da Nairobi'nin ortasında halay değil, horondu teptiğimiz, tepmeye çalıştığımız daha doğrusu. Dağların sevdası duruni saran dumanlar, dağların sevdası duruni saran dumanlar, sar beni nazlı yarim yıkılsın karlı dağlar, sar beni nazlı yarim yıkılsın karlı dağlar. Ah oy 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 oy, ah Oy, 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 ah, oy. Dağların sevdası dur onu saran dumanı.